Biraz sesini kıssana. Dur dur hatta. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a girdiğim zaman oyun böyleydi. Oyun bozulmuştu. Evet evet. Arkadaşlar oyun böyleydi. Oyun bozuldu. Ben bir karakterlere gireceğim. Abi karakterlere bak. Arkadaşlar sanırım ben şu anda güncellenecekti. O, o zaman girdim. Evet arkadaşlar böyle görevler. Yok ya. Ben sadece biraz nasıl çıkılacağını bile göremiyorum.
El Primo.
Arkadaşlar çok değişik gözüküyor. Bu arada gruba, gruba girebilirsiniz. Çok güzel. Tamam oldu diye hatırlıyorum. Profilim bile gözükmüyor. O kadara kadar söyleyeyim. Bu of sadece böyle. Ben bir oyuna gireyim mi? Çok düşük karakterine. Yok ya. Arkadaşlar bay bay.